Bugün Ankara'dayız ve yanımda Merve Hanım var. Hoş geldiniz Merve Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk Ahsen Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Şimdi burada yaptığımız faaliyetlere tabii ki değineceğiz. Fakat öncelikle izleyenlerimizin sizleri daha yakından tanıyabilmesi için kendinizden bahseder misiniz? Merve Hanım kimdir?
Hı hı. Merve Kömüş ben. Başkent Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümünden iki bin on dört yılında mezun oldum. Sonrasında Ufuk Üniversitesi'nde yine aynı bölümde tezli yüksek lisansımı tamamladım ve uzman psikolojik danışman unvanına sahip oldum.
Harika.
dokuz yıldır ağırlıklı olarak çocuk ve ergenlerle çalışıyorum. Çeşitli okullarda ve psikolojik danışmanlık merkezlerinde uzman psikolojik danışman olarak görev aldım. Şimdi ise kurucusu olduğum Ankara Psikoloji'de danışanlarımı görmeye devam ediyorum.
Çok güzel. Bizler de sizi tebrik ediyoruz bu alanda yaptığınız başarılar için.
Teşekkür ederim.
Biraz da firmanızdan bahsedelim o zaman.
Hı hı.
Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu, bu serüven nasıl başladı?
Hı hı. Ee, çok yeni bir firma aslında. Ee, dokuz yıllık bir deneyimin sonucunda, e, kendi ofisimizi açmaya karar verdik. Ee, Ağustos'un başından itibaren faaliyetteyiz. Danışanlarımızı, e, merkezimizde görmeye devam ediyoruz. Merkezimizde birçok farklı terapi ekolleriyle ilerliyoruz ve bu da bizim, e, daha etkili sonuçlar almamızı sağlıyor.
Evet, bizler de sizlere hayırlı olsun diyelim o zaman.
Teşekkür ederim.
Peki burada ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz? Danışanlarınıza neler sunuyorsunuz?
Ee, Burada farklı, daha demin söylediğim gibi farklı terapi ekolleriyle ilerliyoruz. Farklı yaş grubu veya da psikolojik soruna yönelik, e, en etkili olabilecek terapi ekolünü belirliyoruz. E, Genellikle, e, çocuklarla çalıştığımız zaman biraz daha uzun sürebiliyor. on iki on sekiz seans ortalama olarak söylüyoruz biz ailelerimize. Ancak kişisel problemlere göre, kişilik yapılarına göre, e, psikolojik sorunlara göre, e, veya da o çocuğun daha hızlı, e, tepki vermesiyle alakalı olarak daha kısa da sürebilir tabii ki de.
Evet, peki güven biliyorsunuz ki çok önemli. Özellikle psikoloji alanında.
Evet. Hı hı.
Bunu nasıl sağlıyoruz? Bu konuda neler yapıyoruz?
Evet, yani bizim mesleğimizde, e, gizlilik vardır. Yani biz danışanlarımızla, e, iletişim kurduğumuz konuları üçüncü kişilerle paylaşmayız bazı durumlar dışında. E, ve bunu ilk başta anlatırız danışanlarımıza. Bu şekilde bir güven bağı zamanla oluşuyor zaten.
Evet, sizleri diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir Merve Hanım?
Hı hı. Bizim merkezimiz, e, Ankara'nın en işlek yeri olan, ulaşımı en kolay olan konumda bulunuyor. Kızılay'da olmamız en büyük avantajlarımızdan bir tanesi. İkinci olarak merkezimizde birçok farklı terapi ekolüyle ilerliyor olmamız, e, bizi ayıran en önemli özelliklerden biri.
Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim.